Bundan sonra işaretimiz bu olacak. Aleykümselam Tahir. Nasılsın, iyi misin? Aleykümselam Murat. Aleykümselam Nazmi Bey kardeşim. Aynen. Tahir Bey en önce geldi arkadaşlar. Tahir Bey en önce geldi. Abi yes ve işaret süper. Aynen. Bundan sonra işaretimiz bu olacak arkadaşlar bakın. Yüzük gözükecek ama bak parmakta bu yüzük gözükecek. Herkes yüzük, yüzük alsın kendine. Herkes yüzük alsın kendine. Tamam mı arkadaşlar? Böyle işaret ediyoruz. Yani Amerika senin işin bitti demek bu. Aleykümselam. Aleykümselam. Atalarımız ne demiş? Kartal her sese, her sese dönüp bakmaz. Biz de kartallar olarak her sese dönüp bakmayız. Vız gelir, tıvız gider arkadaşlar. Selamun aleyküm. Çelik Halat Recep kardeşim, ilave et, topla, ne ediyorsan et, bekle. Okey. Every day. Okey. Haydi bakalım. Canlı yayınımızı beğenip paylaşalım uşaklar. Sevgili kardeşler. Abone olun yav. <clears throat> Meşhur meşhur tespihin ipleri koptu. Tesbih cebimde. Kaliteli ip bulmam lazım böyle kaliteli bir tespihe.
Ey Avrupa Birliği! Sen kimsin ya? Kimsin ulan? Nasıl arkadaşlar giriş? Süper değil mi? Aleykümselam Mehze Çelik. Aleykümselam Saud Suud. Al Arabi kullu harabi. Yallah habibi. Meysu pahalı yahu, satçık gitsin ondan. Sonra meyve suyu kutusuyla elinde kalırsın. Aynen ya, tespihe nazar değdi arkadaşlar. Tespihin ipi koptu. Cebe sok çıkar <laughs> sok çıkar. Tespih burada cepte ama ayırmam yanımdan. Bunu unutmayın. Merhaba Zehra Hanım. İyiyim yahu, sen nasılsın? <clears throat> Büyüklerimiz ne demiş? Ağaç yaşken eğilir demiş dostlarım. Sevimsiz hocam. Endeks böyle uçarken oylum niye geri yapar? Mantığını çözmeye çalışıyorum, yorumunuz. Efendime söyleyeyim sevgili kardeşim. Oylumda bence firma baskıyı kendisi yapıyor gibi gözüküyor. Neden? Daha fazla mal toplamak için bütün hazırlıkları bitirip, bence öyledir yani. Bitirip tamamlayıp ondan sonra uçurmak istiyordur işte. Kimseye de fırsat vermemek için böyle yapıyordur diye düşünüyorum. Yoksa şirketle alakalı hiçbir problem yok. Her şey düzgün yani. Aleykümselam Abdullah kardeşim. Aleykümselam. Kızılbük ara sıra çıkışlar yapıyor. Karlı bir şirkettir. Toplanabilir kardeş. Uçar mı kaçar mı dersen, kovalarsan uçar. Fiyatı kaç para? C V K Maden çok yükseldi. Biraz düşebilir. Kar satışları gelebilir. Düzeltme yapabilir. Ondan sonra tekrar toplanır. Ömer, A S nedir yahu? A S diye bir şey yok. Seleme diye bir şey yok Mete. Adam gibi doğru düzgün yazın selamları. Selamları doğru düzgün yazın. Doğru düzgün alın. Böyle selam mı olur? Cevap yok onlara. Evet arkadaşlar. Aleykümselam. İhlas Gazetesi, İhlas Gazetesi, İhlas gruplarının içerisinde e, marjinal olarak öne çıkıyor kardeşlerim. İhlas Gazetesi, İhlas gruplarının içerisinde lot sayısı en az olandır. Alınmak isterse aslında o gazete o daha uygundur, toplanabilir. Tabii bilançoları çok önemli. Aleykümselam Can.
Aleykümselam. Helikopter satın al. Aleykümselam Mete. Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun. Eyvallah Emirhan kardeş. Selamun aleyküm. Size Azerbaycan'dan selam getirmişim, Bakü'den. Ben Bakülüyem. Azerbaycan'dan. Azerbaycan kardeş. Migros alıp yakanlar köşe oldu. Murat Özdemir, Migros almıyoruz. Migros alkol, içki satıyor yahu. O yüzden Migros almıyoruz. Sarkuş'tan güzel hisse mi? Çok güzel hisse. Erol kardeşim de çok yükseldi. Kar satışları gelir. Saatler olsun yüzün parlamış. Kardeş zaten biz parlıyoruz. Eyvallah. Baba sakallar duruyor ama sakalları ellemek yok, görüyorsunuz. Şekil şema burada yani. Evet kardeşlerim, kendinize birer tane parfüm olun, adam olun adam. Adam olun. Bir tane güzel La Casa de Papel parfümü gibi bir parfüm arkadaşlar. Kendinizi fakirsiniz ama sizi zengin hissettirecek bir parfüm. La Casa de Papel. Bunu attım yani. Böyle bir parfüm yok arkadaşlar. Şu parfümü ben aldım. İriş. Yeşil. Tak tak. Abone olmazsanız sıkarım ha. Nasıl arkadaşlar parfüm şekli? O biçim ya. Şu gördüğünüz parfüm Taçsız Pele, Maradona. Efendime söyleyeyim. Şekilsiz Trump. Sevgili kardeşlerim. Evet arkadaşlar. Hisselerimiz Aselsan, oylum, oylum, Selvi boylum. Al yanaklım. Efendime söyleyeyim. Al yazmalım, Selvi boylum. Sağ olasın Ferda. Evet. Aynen. Banka hisseleri de almıyoruz mübarek adam. Varlık, varlık yönetim fonların faizlerden geçmiyorsa tabii ki olmaz. Hocam Zürafa Bedelsiz yüzde yüz başvuru yapmış. Biliyorum yahu. Otogardaki parfüm dolancılığına benziyor. Aynen öyle. Parfüm var parfüm. <laughs> Evet arkadaşlar.
Hisseleriniz nedir? Aselsan. Arkadaşlar fazla vaktim yok. Yarım saatten fazla tutmayacağım bunu. Yani daha on beş dakikanız var. Önemli bir işim var da o yüzden. Bu önemli işe yetişmek zorundayım arkadaşlar. Niyet ettim onun için yahu. Turkcell alınmaz ya. Cep telefonun varsa elleme. Turkcell'e ne işim var? Şimdi kardeşlerim Aselsan alacaksınız. Oylum oylum Selvi boylum alacaksınız. Ondan sonra Hatsan alacaksınız. Timosan alacaksınız. <clears throat> Çelik halatın üstüne saldıracaksınız. Çelik halattan alacaksınız arkadaşlar. Efendime söyleyeyim. Timosan'ı söyledik mi? Söyledik. Merko alacaksınız. Söyledik. Yahu daha ne istiyorsunuz be? Birleşik Koyunlar Mensucat toplanabilir. Entra, Entra hisse senedi uzun vade yatırım yapılır. Yani bir ikişer tane toplanabilirsiniz. Hatsana havuz için kap ne zaman atar? Kap <clears throat> altmış olması lazım ya. Yazsana Malkoçoğlu şeye. Google'a. Hektaş uzun vade toplayabilirsin Aydın Bey. Hektaş'ta bu İsviçre fonları girdi Hektaş'a. D G N M O da uzun vade için toplanabilir. Kimmiş bu? Oyuna gel çocuk. Pınar Su hocam. Pınar Su'dan <clears throat> Pınar Su'dan ziyade Pınar Et, Pınar Süt almak daha mantıklı. Yok yani fiyatlaması. Yani Malkoçoğlu, bu haber olmasa ben nereden bileceğim bunu ya? Gaybten haber mi alacağım mübarek adam? Doldur Hüseyin abi, çay doldur. Çaylar. Evet kardeşlerim, La Casa de Papel parfümlerimizi sıktıysak şimdi genk zamanı. Haydi. Pekke'ye alma kardeşim. Alma dedik işte da. Sanfem'e toplayabilirsin Ahmet kardeş. Seni güzel böyle cebini para doldurur. Kendini zengin hissedersin kardeşim benim. Sevgili hanımlar, sevgili beyler, ara sıra latife yapıyoruz. Af buyurun yahu. Evet. Şimdi bakın bu Binho var ya, Binho. Uzun vade bunu da toplayın cancıklar. Dervişler. Ne diyorsam o ya.
Ketelev, metelev bunlar çok uçtu zaten. Çarpılırsınız. Almayın. Tüpraş, Ford toplayabilirsiniz. Bunları da ayrıyeten söyleyeyim sizlere. Şekil şema yapmayın yani. <clears throat> Arkadaşlar geçen gün bir balık çorbası içtim. Bizim Ahmet amcayla gittik. Yani çok güzel bir balık çorbası yapmış. Çipra balığından, çipra balığından. Süper bir balık çorbası olmuş ya. Yeminle bayıldım yani ya. Çorbayı yani çorbanın tadı çok hoşuma gitti demek istiyorum. Mecazi anlamda bu. Arkadaşlar böyle giyindiğime bakmayın. Muhabbetine değil. Gerçekten hava eksi sekiz derece şu anda. Tabi hissedilen dışarı çıktığı zaman on derece. Eksi eksi. Eksi diyorum. Ha Rusya ha Almanya ne fark eder? Abi bizi bir gezdirsene. Gezdireyim kardeş. Pahul'den uzak dur. Eyvallah. Si Çupra balık mı? Evet. Savaş çıkarsa gıda hisseleri uçar tabii ki kardeşim benim ya. Uçar tabii. Hocam selamun aleyküm aleyküm selam. Oylumu hala. Tabii ki tutacaksın ya. Ya o, arkadaşlar millet manyak olmuş ya. Vallahi gerçekten manyak ya. Ulan daha oylum çıkmamış, bir yere gitmemiş. Derdiniz ne sizin ya? Ya işte arkadaşlar bu nedir biliyor musun? Gerçekten insanların üzerinde insanların üzerinde bir acelecilik var. Sabır kalmamış. Edep kalmamış ya. Gerçekten yok yani. Sabır edeceksin ya. Biraz kanaat edeceksin ya. Kanaatsız iş mi olur ya? Şimdi adamlar nerelisin? Özkurt ne yapacaksın nereli oldum ya? Adamlar bizim İstanbul'u mu? Adamlar sabrı kanaatı başka şey zannediyorlar ya. Yani sabredeceksin, kanaat edeceksin. Ya ne bileyim gösterişi var ya, millet gösterişin içerisinde yüzüyor. Halbuki insanlığını kaybetmiş. Kendisinden bir haber. Böyle de olmaz ki arkadaş ya. Biraz silkinin kendinize gelin yahu. Aleykümselam. Aliş. Hüseyin abi. Babaların babası bir abimiz var, o gidiyor şimdi oradan geçiyor. Daha buralarda nasıl geçer bu? İmkansız buralarda geçer. Park etmişim büyük bir park yerine. Adam buradan geçiyor. İlk defa görüyor. Buralarda olmaması lazım. Canı sıkılıyor galiba.
Derece nerede? sekiz derece. Eksi sekiz. Atakule Gayri Yatırım Ortaklığı gider diyorlar. Kim diyor ya onu? Polisan Holding bence pahalı şimdi ya. Ulan yürü git kaybol gerizekalı seni. Evet arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. Saate bir bakayım da. Ha, az kalmış. Alacağınız hisse senedi Aselsan, Hatsan, Tümosan, Oylum, Çelik Halat, Merko Gıda, Ford Otomotiv toplayabilirsiniz bu arada. Tüpraş'ta şimdi bir patlamalar falan filan oluyor. Tüpraş zaten tarihi zirvesinin üstüne çıkmış. Şimdi bence almayın, düzeltme olabilir. Ama uzun vade için toplan toplanabilir uzun vade için. Zaten bu borsa şimdi yükselişi sertleştiği zaman, bankalardan normal hisselere geçtiği zaman, ki bu altının düşüşüyle beraber geçecek. O zaman ne olur arkadaşlar? Borsa uçar. Tüpraşlar, Müpraşlar, Fordlar, Mortlar, Koçlar, Moçlar uçar. Timosanlar, Mimosanlar uçar. Bu benim dediğim çelik halatlar falan var ya arkadaşlar. Zaten defter değerinin altında. Efendime söyleyeyim ulu unlar falan. Ulu unlar defter değerinin üç kat altlarına. Bunlar uçar gider arkadaşlar. Buraları almanız hayal olabilir. Bu rakamlar nedir ya? iki üç katında görürseniz şaşırmayın. İyi günler. Ne haber bro? İyidir bro. Liste değişiyor. Hiçbir gitmiyor. Gider Faruk kardeş. Toplayın. Direksiyonu sağa sola toplar gibi toplayın kardeşlerim. Evet. Hey! on altı dakika olmuş yahu buradayız. Arkadaşlar Fiat Tipo'ların yeni model arabaları çıkmış ya. Baksana yeni görüyorum burada Fiat Tipo var. Gayet de güzel yapmışlar yani. Fiat Tipo. Baya gayet de güzel bir model yapmışlar. sekiz derece eksi eksi. İzdemir uzun vade için toplayabilirsiniz. Akfiş fiyatı kaç para abidin? Eyvallah. Faruk. Ne oldu Aselsan? Ne oldu Aselsan? Ne bileyim ne oldu? Baskılıyorlar. Yani illam savaşı bizim mi çıkartmamız lazım yani hisseyi aldık diye. Sevgili uşaklar. Alarko kaç para? P C iletişim ne kadar?
Paul bence alma. Aa tamam Faruk. Benzer. Hocam gümüş dün akşam yüzde otuz düştü. Devam eder mi? Ee, devam eder tabii. Önemli olan gümüşün üç ay önceki fiyatına bak. Eğer ki üç ay önceki fiyatı fiyatının yüzde altmış, yüzde yetmiş fiyat koy, oralara gelmesi lazım. Altın da öyle. Oo. yüz sekiz mi? yüz sekiz. Alma o zaman, sat çık gitsin. Ya İsfaş, İzmir Fırça Sanayi kaç para, kaç para? yirmi iki lira mı? İzmir Fırça yirmi iki lira mı? P C İletişim ha. P C İletişim yirmi iki liraysa uzun vade için Can Bey'i toplayabilirsin. Sıkıntı vermez. İzmir Fırça kaç para fiyatı şu anda? Kardeşim zengin olmanız şart değil. Zengin gibi gözükün ya. Mutlu olun biraz ya. Millet zenginlik peşinde, manyak adamlar ya. Mutlu olun ya. Mutluluk peşinde koşun. Zenginlik nedir ya? Bakın akşam balık çorbası içtik. Ne güzeldi. Ne işimiz var zenginlikle? Balık çorbasını içiyoruz işte. Zengin ne içecek o çorbayı? Fakir de ne olacak mübarekler? Süper. <laughs> Vestel toplayabilirsin. Oyna kardeş. Ne yapacaksın? Azamazot kardeşim, nereden açtığımı yayınları işte. Arabada açıyoruz. Görmüyor musun? Evet eyvallah. Aynen ya, biz bunu anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Millet manyaklık peşinde. Yani millet zengin olma peşinde. Ulan zengin olunca ne olacak? He de bana bakayım. on tane evin var, birinde oturuyorsun. Öbürlerini kiraya vermişsin, orada duruyor, param var. Lan ne olacak yani, ne? Ne olacak bana onu söyle. Aleykümselam. Horoz gidiyor muydu? Ben öyle bir şey demedim. Aleykümselam Ömer. Amin amin. Fakirin derdi çok olmaz kardeşim. Fakir fakirdir. İyidir. Sıkıntı olmaz. Cenab-ı Allah herkesin rızkını vermiştir. Aman aman. Ay ya azım azım kaybol arkadaş ya. Sana laf mı anlatayım ben şimdi? İşin gücün yok mu oğlum senin ha? Gitmez. Demek ki baskılıyorlar.
Hayırlı günler. Eyvallah Gücen Hanım. Zenginin hesabı ağır. Şimdi arkadaşlar, insanlar hani ceplerinde çok para olduğu zaman böyle böbürlenen insanlar vardır. Tabii normal insanlar vardır. Böbürlenmeyen, kaliteli insanlar da vardır. Ama böbürlenen insanlar vardır. Ne gerek var ya? Senin parandan sana ne? Bana ne? Ona ne? Senin paran sana kardeşim. Beni ne ilgilendirir senin cebindeki para? Örnek veriyor. Boş verin. Aleykümselam Ömer Bey. İnf, iş, iş, elli dört lira pahalı ya İsfaş. Güneş sadece topla patı. Ya arkadaşlar şimdi gümüş olsun altın olsun bakın. Gümüş olsun altın olsun. Çıkardıkları altın veya gümüş madeninden kat ve kat fazla dijital olarak rakamlar konuşuluyor. Yükseliyor gidiyor uçuyor. E tabii ki düşer. Çünkü gümüş o fiyatta değil arkadaşlar. Bu giden dijitale. Sonra çarşıda pazarda talep arttıkça fiyat artar. Bu kadar basit ya. Ama gerçek değeri midir? Değildir kardeşim. Aynı ben de onu size anlatmaya çalışıyorum. Şu anda Oylum Gıda'nın gerçek değeri mi? Değil. Yahu talep arttıkça yükselecek ya. Ki gelecek bunlar da. Tümosan olsun. Çelik Halat olsun. Ya bedava bunlar arkadaşlar. Bedava. Bunların değerini millet bilmiyor. Boş verin bilmesi ya. Hatsan. Kardeşim bunların değerini daha bilmiyorlar. Daha yeni toplanıyor. Uçurttuktan sonra görürsünüz yani. Ne diyeyim ben ya? Ey ey. Kayseri şeker. Ya o Kayseri şeker değil. Diğer şeker gruplarında da hak ettiği değerlerde değil arkadaşlar. Baskılıyorlar yani. Bilmiyorum niye yapıyorlar bunlar. Anlamadım ki. Kiler Holding çok pahalı kardeşim. Evet. Eyvallah Seyfullah kardeşim. Aleykümselam mübarek ya. Değerli kardeşim. Suven, Suven'in fiyatı bana göre çok düşük kaldı Orhan Bey. Bence çok düşük kaldı. Yani toplanması gereken bir hisse senedidir. Tabii ki bilançoları da göz ardı etmeyelim. Bir de defter değerine bakalım arkadaşlar. Defter değeri iki katından fazla olursa o hisse senetlerinden uzak durun arkadaşlar. Yani belirli bir yatırımı yoksa, belirli bir şeyleri yoksa gerek yok. Astor devam mı sen ne dersin? Ya Astor ben bir yere daha gittiğini düşünmüyorum. Defter değerine bak bakalım. Defter değerinin iki katıysa alınır, beklenir. Ama çok daha yüksekse, üç dört katıysa Astor'a da girilmez kardeşim. Çarpılırsın ya. Akfiş yirmi iki kırk toplanır. Akfiş toplanır. O inşaat şirketi toplanır. Uzun vadede para kazandırır ama. Hani bir, bir buçuk yıl, iki yıl gibi onun üzerinde düşünün her zaman.
Ah, gümüşü nereden mi alacaksın? Ya en iyisi fiziki fiziki altındır, fiziki gümüştür arkadaşlar. Dijitallerini boş verin ya. Tüpraş daha gider mi? Bir miktar kar satışı geldikten sonra uzun vade yoluna devam eder. Saat arkadaşlar önemli bir toplantım var benim. Önemli bir görüşmem var. O yüzden şimdi bir dakika sonra kapatacağım canlı yayını arkadaşlar. Hisseleri tekrar edeyim, ondan sonra kapatacağım canlı yayını. Alacağınız hisse senetleri, hisseli senetleri Aselsan, Oylum Gıda, Oylum Oylum, Selvi Boylum. Efendime söyleyeyim. Hatsan, gemi yapıyor Hatsan. Tümosan, traktör, traktör, motor, motor bilmem ne yapıyor işte. Efendime söyleyeyim. Merko Gıda, Çelik Halat, Çelik Halat, Ulun. Şimdilik söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Yahu bana ne Nihat Özçelik'ten kardeşim ya. Ben ne anlarım Nihat Özçelik'ten. Aa, ah Pegasus, kardeşim hava şirketleri bu aralar düşebilir yani. Allah'ın Allah razı olsun Ömer kardeşim. Eyvallah eyvallah. Kardeşim Aselsan uzun vadede yönü yukarı olan bir şirket. Yani onu söyleyeyim. Kısa vade tabii ki düşüşler gösterebilir, şey yapabilir ama uzun vade önü çok açık olan bir şirkettir. Bedava bana göre yani. Uzun vade bin liraya kadar yolu var. Buks yatırım bence Buks yatırım da çok baskılanıyor. Niye baskılanır hala çözemedim ya. Ucuz yani. Sanika toplanır. Abici eyvallah. Timosan'da Timosan traktörde savunma var mıydı? Yok galiba benim bildiğim ama sonuçta motor bilmem ne işleri de yapıyor arkadaşlar. Sadece traktör yapmıyorlar ki. Ya arkadaş spekülatör her zaman girer. Hissede canlılık olsun. Hissede bir şeyler görsün. Spekülatör her zaman girer çıkar ya. Oylum ya tabii ki sermayesi düşük. Şirketin gücü süper. Olduğu fiyatın üçte bir fiyatında ya. Oylum gibi hisse senedim var. Aselsan defter değeri yüksek olduğuna bakma kardeşim. on yıl önünde sipariş var ya. Emkel ne olur? Emkel sadece uzun vade için birer ikişer tane toplar. Evet arkadaşlar kapatmak zorundayım. Gideceğim çünkü. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Herkes burada uzman olmuş. Evet doğru. Ulan ben otuz yıldır borsayla uğraşıyorum. İyi misin sen? Görüşürüz. Allah